Ekranların en keyifli ve tabii ki en bilgilendirici sağlık programı Üstüme İyilik Sağlık'tan merhaba, ben Gülru Çongar.
Ben Doktor Cihan Aksoy.
Hafta içi her gün olduğu gibi bugün de iki saat süresince sizlerle birlikte olacağız. Çok değerli konuklarımızla sağlığa dair merak edilenlere yanıt arayacağız. Peki bugün neyi konuşacağız? Bugünkü konumuz şişmanlık. Aslında halk arasında e, yaygın bir halk sorunu, sağlığı sorunu değil mi Cihan Hocam?
Şişman.
Şişmanlık.
Öyle değil mi? Şimdi obezite, hafif kilolu, balık etli.
Obezite.
Konumuz o. Balık etlilik.
<laughs> Şişmanlık ve şişmanlığın tedavisi.
<laughs>
Cihan Hocam, şişmanlık evet birçok hastalığa davetiye çıkarıyor ama kendi de başlı başına bir hastalık olarak kabul ediliyor mu?
Ya yıllarca bir dirhem et bin ayıp örter laflarıyla büyümüş bir toplumuz. Ve şimdi arkasından birdenbire şişmanlık. Aa, bel ağrısı da şişmanlık, diz ağrısı da şişmanlık, kalp krizi de şişmanlık ve insülin yetmezliğinde şişmanlık, şekere yat. Aa, her şeyde şişmanlık. Aslında hakikaten doğru. Şişmanlık yalnız giderek artıyor. Artık oturduğumuz yerden pop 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 yemekleri yiyoruz. Yemek yemek için yürüme zahmetine katılmıyor kimse. O bir onun peşinde. Ve şişmanlık giderek hakikaten gelişmiş ülkelerde kitleleri etkileyen bir sorun haline geldi. E bizi de etkiliyor tabii. Ama yani biz de yemeğe iyi olan milletiz yahu.
<laughs> Yemeği seviyoruz değil mi?
Bizim mutfağımız da pek güzel. Nasıl başa çıkacağız bakalım, öğreneceğiz bugün.
Evet, obezite cerrahisini de konuşacağız. Bugün şişmanlığa dair merak ettiğiniz her türlü soruyu bize yazabilirsiniz ama hafta içi her gün farklı bir sağlık konusuyla buradayız. Lütfen sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi yazın.
Adresimizi biliyorsunuz. Üstüme iyilik sağlık et h t v türkiye nokta com.
Çok değerli konuklar bizlerle birlikte. Onlara sormak istediğiniz sorular varsa da iki yüz on iki alan koduyla iki yüz altmış üç sıfır bir sıfır bir ya da iki yüz altmış üç doksan doksan numaralı telefondan bizi arayabilirsiniz. Yayınımıza bağlanabilirsiniz diyelim ve hemen ekleyelim. Uzman konuklar keyifli bir sohbet ve sağlığa dair püf noktalarıyla Üstüme İyilik Sağlık başlıyor.
Başlıyor.
Obezite cerrahisinin etkinliği ve yaygınlığı her geçen gün artıyor. Peki şişmanlık hangi yönleriyle ele alınıyor ve nasıl tedavi ediliyor? Hangi yöntemler kullanılıyor? Tüm bu soruların yanıtlarını alacağız bugün konuklarımızdan. Sizlere hemen onları tanıştırmak, takdim etmek istiyorum. Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Alp Bozbora hocam hoş geldiniz.
Alp Hoca hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Ne güzel burada görüştük nihayet.
Hoş bulduk. <laughs> Üniversitede görüşemiyoruz, burada görüşelim bari.
Ee, Alp Hoca'nın böyle süslü süslü durduğuna bakmayın. Aslında İstanbul Üniversitesi mensubu olmakla hep iftihar ettik.
Evet.
İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi de özellikle şişmanlıkla ilgili bir birimin öncüsü oldu. Türkiye'de bu konunun öncülerinden. Aslında biz İstanbul Üniversitelileri olarak kendisiyle hep iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz.
Sağ olun hocam.
O sağ olsun kalktı geldi buraya.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hocam bizim derdimize merhem <laughs> olacak mısın bilmiyorum. Olma istersen ya, boş ver böyle derdi. <laughs>
Fazla aşırıya kaçmadan. <laughs>
Eyvallah.
Evet, sizin derdinize merhem olabilecek bir konuğumuz daha var. Beslenme ve diyet uzmanı Merve Yüksek, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, merhaba.
Ay Allah. Hoş geldin Merve. Ee, yani şöyle bana bakışlarını çok beğenmedim laf aramızda.
Hoş bulduk.
<laughs> Nedir bu diye aramızda. Ama e, o güler yüzünüzle insanların gönlüne girerek nasıl güzel diyetlerden, yemeklerden kopmadan, e, hayattan kopmadan, psikolojiyi bozmadan e, idare edebilmenin, incecik olabilmenin yollarını gösteriyor. Ee, onun için bize bu taktikleri de verecek, paylaşmaya geldi. Hoş geldin Merve. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Cihan Hocam, dediğiniz gibi gerçekten zayıflamaya çalışmak da psikoloji için zor. Şişman olmak da zor. Ama hani kim ne zaman şişman?
Öyle bir yerden girdi ki.
Tombul mu? <laughs>
<laughs> Yani şişmansan psikolojin bozuk, zayıfsan psikolojin bozuk. Ya e, haklısın aslında ama küçük bir şey vereyim. Şişmanların psikolojisi her zaman bozuk değil. Şişmanların Evet, şişmanların psikolojisini bozan doktorlar.
Siz bozuyorsunuz.
Ya Alp Hocam.
Yapmayın.
<laughs>
<laughs> Yapmayın hocam.
Yani şişmanlar bir ara e, ben de fizik tedaviyle uğraşıyorum.
<laughs>
E, hatırlarsın Profesör Hilmi Sabuncu'da e, birlikte baktık ya zayıflayamıyor insanlar. Merve size karşı ne yapalım ne yapalım? Şişman Şişman Mutlu Yaşama Derneği'ni tuttuk kurduk. Bir tuttu bir tuttu.
Evet, tabii.
<laughs> Ama sonra dediler ki ya bu bilimsel bir adamsın sen, tıbbi bir insan olarak nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Laf aramızda e, şişmanların başka sorunları da oluyor. Tabii pişiklerden, Ağrılardan tutun da e, hareket sistemiyle ilgili ve güç organlarıyla. E, ama nereleri etkiliyor gerçekten? Ne oluyor? Şişmanlık sınırı nedir? Herhalde buradan başlamak lazım değil mi?
Evet.
Şişman diyerek yani.
Hani tombul, balık eti, şişman.
Hadi bakalım klasifikasyon. Balık etli, tombul, e, toplu.
Şimdi başından itibaren zaten hocam söylüyorsunuz. Yani e, eskiden niye bu kadar sorun değildi de şimdi sorun olmaya başladı bu diye.
Ya.
Yani ben e, rahmetli babaannemi hatırlarım. Nur içinde yatsın.
Allah.
E, tam bir Türk hanımıydı. Etli butlu, çok güzel yemek yapardı. Nefis Çerkez tavuğu yapardı mesela. Hala dili... <laughs> Yani e, bizim ailede herkes doktor.
<laughs>
Kimse de ona e, anne gel sana şu ilacı verelim zayıflatalım. Anne sen diyet yap. E, ve hatta hatta gel sana şu ameliyatı yapalım, şu balonu takalım, şu bantı takalım demedi. E, kadıncağız da seksen küsur yaşına kadar sağlıklı bir biçimde yaşadı. Ve ömrü vefat etti. Ondan sonra da hakkı rahmetine kavuştu.
Mutlu bir şekilde.
Yani mutlu bir biçimde şey oldu. Şimdi ama bugünün şişmanlığı maalesef böyle değil. Ee, bunun birçok faktörü var tabii. Yani yaşadığımız ortamdan tutun, yediklerimiz gıdalara, hareketimizin kısıtlanmasına kadar e, birçok faktör rol oynuyor. Ve sonuçta ortaya çıkan şişmanlık kişilerin yaşam standartını bir kere azaltıyor. Ve eklediği bir sürü hastalık nedeniyle de günlük aktivitesini yapamaz hale getiriyor. Ve ondan sonra da günde en aşağı yedi sekiz tane sizin de bildiğiniz gibi ilaç kullanmak zorunda kalıyorlar. Ee, ayda en aşağı iki üç kere ya hastane ya hekime gitmek zorunda kalıyorlar. Laboratuvar testleriyle şunu yapma, bunu yeme, şunu etme derken hayatları tam bir cendere haline geliyor. Ve bu ek hastalıklar o kadar fazla ki hocam, yani saçınızdan tutun ayağınızdaki tırnağa kadar vücuttaki her şeyi etkiliyor. Yani böyle olunca diyoruz ki e, son kaç yıldır, yani yirmi otuz yıl değil mi? Yani yirmi otuz yıldır özellikle bunun üstünde bu kadar fazla duruluyor. E, belli bir şekilde kontrol altına tutmak lazım kiloyu. İnsanın sağlığını bu kadar tehdit etmesin diye. E, tutmanın çeşitli yolları var. En başındaki tabii de <laughs> onu tutmak.
Onu tutmak. Hocam yani.
<laughs> Onu tutamadık mı iş bize geliyor. <laughs>
Aslında onu tutmak, hakikaten boğazı tutmak e, önemli de bazen onu tutmadan da yiye yiye, şimdi yeni bir şey oldu. Ee, özellikle yiye yiye zayıflama diye bir laf çıktı piyasaya. Çok hoşuma gidiyor. Dedim ki ben yedire yedire zayıfladım. E hadi abi yiye yiye zayıflayayım ben. E baklava yasak. E baklava yasak.
Saçma değil.
Ulan şöyle bir Adana o da yasak. E bu nasıl yiye yiye zayıflama ya? Orada biraz sıkıntıya düştüm ama e, aç kalmak zorunda değiller artık insanlar. Ve aç kalmadan da ciddi olarak zayıflamak mümkün. Bir sürü de diyet listeleri var, perhizler var. E, önce işin tabii E, nasıl burun tutarız da, da başlayacağız.
Tabii oradan başlamak lazım.
<laughs> Ama e, Alp Hoca'nın bize söyleyeceği çok şeyler var. Çünkü Alp Hoca hakikaten bahsetti. E, hakikaten çok muhterem bir ailenin oğlu. Babası, annesi son derece hürmet ettiğim, aynı zamanda benim hocalarım, senin de bizim hocalarımız. Yani onun için e, hakikaten e, saygıyla e, hepsini anıyoruz.
Sağ olun.
E, ama onlar ikisi de fena değil yani.
Onlar sport mu?
Abla, ya, hepsi sportmen. Biz böyle olduk hocam. <laughs>
Cihan Hocam, evet bugün şişmanlığa, şişmanlığın tedavisini ve tabii ki obezite cerrahisini konuşacağız.
Evet, Gülru. <coughs>
Bu konuda oldukça çok sorumuz da var. Sizin de soracağınızı bekliyoruz diyelim. Ee, sorularınızı bekliyoruz. Çok kısa bir aranın ardından biz burada olacağız.